Değerli izleyenler, yani gerçekten de Fenerbahçe Dinamo Kiev karşılaşmasında belki de son yıllarda sahalarda görülebilecek bir tuhaflığa, enteresanlığa ama en büyüğü de skandal bir tezahürata imza atıldı. Dediğimiz gibi karşılaşmanın 80, daha doğrusu 58. dakikasında gerçekleşen anlar bu anlar. Ama bütün bu etkiye bağlı olarak aslında Fenerbahçe tribünlerinden söz konusu bu tezahürata karşılık olarak yükselen Vladimir Putin sloganı hakikaten bir nevi futbol camiasından ziyade işte sporda ya da futbolda şiddetin ne ölçüye geldiğini gösterir nitelikte. Çünkü yaşananlardan sonra genel kanı, yaygın kanı şu. Evet, taraftar olmak bir anlamda kendi takımının mutlak galibiyetine şartlanmak demek olabiliyor. Evet, elbette takımının başarılı olmasını umut etmek, temenni etmek de olabiliyor ama buna karşın futbolda da yine ruh halini, duygusal durumumuzu abartmadan ortaya koymak gerekmiyor mu? Yani tezahüratların da burada bir ölçüsü var mı? Elbette olmalı. Şimdi son zamanlarda tabii bir futbolda şiddet başlığı vardır. Özellikle tribünlere yansıyan şiddet ki bunun zaman zaman sopayla ya da işte küfürle, kavgayla olduğunu da görmedik mi? Gördük ama şiddet başlığı sadece bunlarla mı sınırlı kalır? Görüyoruz ki bu karşılaşma sonrasında hayır. Orada canların kaybolduğu, kadınların vefat ettiği, çocukların vefat ettiği bir savaştan bahsedilirken bunu bir futbol malzemesi haline getirmek, bir tezahürat malzemesi haline getirmek. Bakın takımdan bağımsız söylüyoruz yani Fenerbahçe olsun, Galatasaray, Beşiktaş hiç fark etmez. Siz de yine belki düşünürken bu konuda objektif kalarak düşünmeyi tercih ediyorsunuzdur. Yani bir tezahürat malzemesi haline getirilebilir mi? Sonuçta futbol ayrı bir dünya, bir spor camiası, bir anlamda bir oyun ama yaşanan savaş çok acı bir gerçek. Yani bir oyuna bu kadar acı bir gerçek böyle malzeme edilebilir mi? Normalleştirmek mümkün değil. Yani günün sonunda Şükrü Saraçoğlu Stadyumunda gerçekten kara bir gece yaşandı futbol alemi için.